Cezaevlerinin doluluklarını ve suç oranları nasıl azaltılabilir?
Suç oranının azalması Allah korkusu, Allah sevgisi yolu. Bunun dışında hiçbir yolu yoktur. Dünyanın yaratıldığından beri Allah'ın gösterdiği tek bir yol vardır. Budur. Devletler, hükümetler her şey denemişlerdir. Hak dinin dışında suçu önleyen hiçbir sistem bulunamamıştır. Sadece hak dinler, İslam dinleri suçu ortadan kaldırmıştır. O da dinlerin hak olduğunun, gerçek olduğunun, gerekli olduğunun ispatı. Doluluk için yeni hapishane yapsınlar. Yani dolu diye alınacak bir tedbir olmaz. Yeni hapishane, yani eski binalar düzeltilip hapishaneye çevrilebilir. Ama yani öbür türlü tedbirler pek akılcı değil. Yeni hapishane en iyi çözüm. Ama en güzel çözüm kökten halledilmesi, Darwinist materyalist eğitimin durdurulması, gelenekçi Ortodoks İslam anlayışına karşı Kur'an'ın yeterliliğinin anlatılması. Budur dünyadaki facianın, acıların, belaların çözümü.